Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta şu anda işleminizi gerçekleştiremiyoruz hatası nedir? Ve bu hatanın çözümünü sizlere aktarmaya çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Uygulamadan çıkış yapıp biraz bekleyip tekrar deneme yapınız. Telefonu kapatın ve açın. Tarih ayarına bakın, doğru mu bunları kontrol edin. Başka bir cihazla test edin. Tarayıcı ile mobil cihazlarla veya bilgisayarlarla bireysel ticaret bölümünden girerek bakın. Belki sadece Vakıfbank uygulamasında sorun vardır. DNS girip deneyebilirsiniz. Vakıfbank uygulamasında bir sürüm güncellemesi, bir yazılım güncellemesi varsa bu hatayı almanız olasıdır. Tüm bunları kontrol edin. Uygulamayı silip yeniden yükleyebilirsiniz. Telefonunuzun yazılım sürümünü yükseltebilir. Tüm bunları yaptığınızda bu hata mesajından kurtulduğunuzu görebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.